Sen bana ne yapıyorsun? Anlat bakayım kızım.
Evet, bir daha. Bir daha, bir daha. Çok daha fazla enerji.
Bunları ne yaptın? Göster bana, anlat.
Evet, daha enerjik bir ritmi.
Burası benim içerisi.
Ha.
Motor.
Böyle tabaklarda mahsusluktan kahve var.
Çocuk rehberinden bugünlük bu kadar.
Ama su dolduracağım
Ha.
Başlangıçta sanki
tabaklara.
Ha.
yüzünde biraz gölge vardı.
Sonra buna
Hazır ve motor.
Çocuk rehberinden bugünlük bu kadar.
gidiyorum, su dolduruyorum.
Tamam, tamam.
Baba, tabağı bunu sen tutabilir misin?
Şundan doldur. Orada suyun var senin.
Evet, tamam. Biraz alalım.
Şimdi ne yapıyorsun anlat.
Sonra ona böyle bu mahsulluktan kahve. Her şey yapmamı yapacağım. Ve bu yemekleri bundan tuz katacağım.
Ne yemeği o?
Ah, bisküvi. Bu mahsulluktan patlıcan. Bu özel yemek olarak bulunuyor. Özel bir yemek.
Sen dayın gibi aşçı mı olacaksın kızım?
Hangi dayım?
Hangi dayın var senin aşçı?
Bir sürü dayım var işte.
Say bakayım onları bana. Say. İsimlerini söyle.
Bir.
İsimlerini söyle.
Ama isimlerini unuttum.
Ana.
Şimdi bütün yemekleri, pişmiş yemekleri buna dolduracağım.
Hmm.
Ah, yüzük buldum. Annemin yüzü. Annemin yüzünü anneme verip geleyim. Anne yüzüğünü al. Anne yüzünü al. Diğer yüzüğünü. Ay, ay yemeği. Ay, yemek yanıyor. En güzel tarifim. Bunun dizi. Ay yemek, yemek. Ay yemek, yemek. Süsler de burada. Tamam. Şimdi bunları yerine koyuyoruz. Ah, bunları taklattı. Her zaman giydirmesi biraz zor.